Güzel mi güzel olan genç bir sarışının bir tanesi telefonda yüksek ateşli olduğunu söyleyerek doktordan randevu alır. Randevu saatinde sarışın doktorun yanına gider ve sırası gelince içeri girer. Doktor her hastasına sorduğu gibi bizim genç sarışına da aynı soruyu sorar. Şikayetiniz nedir hanımefendi? Ah doktor bey, bir bilseniz çok ateşim var. O zaman derece ile bir ateşinizi ölçelim, buyurun. Dereceyi ağzınızda biraz tutunuz. Ay doktor bey, ben dereceyi ağzıma alamam, ondan tiksinirim. O zaman öyleyse koltuk altına koyunuz, oradan ateşinizi ölçelim. Ay doktor bey, orası katiyen olmaz. Ben çok gıdıklanırım. O zaman ateşinizi ölçebileceğimiz son çare olarak tek bir yer kalıyor. Neresi doktor bey? Ancak makatınıza dereceyi koyarak ölçebiliriz. Bu fikir bizim genç bayanın aklına yatar ve kabul eder. Tabii bu arada derecenin makatına yerleştirilmesi için gereken pozisyonu da almıştır. Tamam, doktor bey ben hazırım. Ateşimi ölçebilirsiniz doktor da. Ateşi ölçmek için atağa kalkar. Bizim genç sarısından yine bir itiraz gelir. Şey doktor bey, ne oldu hanımefendi? O dereceyi koyduğunuz yer makatım değil ki. Merak etmeyin, oraya koyduğum şey de zaten derece değil.